Hı? Akşama geliyorlar hani hazırlanmak istersen diye şey yaptım.
Nasıl? Konuştunuz mu anne? Sevdi mi Mahmut'u? Ne konuştunuz? Anlat hadi.
Ay Beste, tamam yorma beni. Ay bıktım sizin aşklarınızla uğraşmaktan. Kendime vakit ayıramıyorum, galeriye gidemiyorum.
Benim hazırlık yapmam lazım. Ay kaç kişi gelirler acaba? Keti! Keti! Hazırlık yapmamız lazım.
Abart Beste, abart. Bari Aslı'yı arayayım, o da gelsin de zirvede bitirelim.
Anne sana bir şey sormuştum ya.
Evet tamam, önce sen başla.
Geçen sordum sorunun cevabını değiştiriyorum. Aşıksan da kocanın seni aldattığını anlarsın. Anne Mehmet beni aldatıyor.
Hayatım böyle bir şey olmuş olamaz, İmkansız.
Ben bir kutu buldum. İçinden bir bileklik çıktı ve bu bana ait olamaz. Yani bunu bana almış olamaz.
E tamam, kimin için almış?
Bilmiyorum anne, bilmiyorum.
E Aslı bu kadar merak ediyorsan sorsana Mehmet'e. Ay yani bir bileklikten nerelere geldik? Biraz rahat ol sen de. Hem bırak şimdi onu bunu. Bak sana ne diyeceğim. Akşama Mahmutlar geliyor bize. Büyük eğlence var.
Mahmutlar ne alaka?
E ablan için geliyor işte.
Ablam için. Ablamın yanında olmam lazım. Anne benim bunu çözmem lazım önce yani.
Ay hep daha büyük dertleriniz var. Tamam arada güncelle beni ama. Bak tekrar söylüyorum, öyle bir şey olmuş olamaz, imkansız.
Tamam. Tamam anne görüşürüz.
Tamam hadi bay.
Umarım annemin dediği gibidir ya.
Bir daha ne zaman buluşacağız?
Şu aralar mümkün değil.
Hatice Hanım.
Barış. Nasıl yani senin ne işin var burada?
Madem dışarıda görüşemiyoruz, ben de o zaman içeri gireyim dedim.
Sen inanamıyorum, benim için burada işe mi girdin?
Seni böyle gülerken görmek çok güzel Hatice. Bak sen iste, sen bana izin ver, ben seni hep mutlu ederim.
Hatice!
Babam geliyor, biz yazışırız olur mu?
Sen iste uyumam bile.
Hayırdır? Arkadaş kim?
Yeni güvenlikmiş baba.
Bu eve bana sormadan güvenlik mi alınıyor?
Efendim merhabalar. Barış ben.
Nevzat Bey.
Tabii efendim.
Hatice. Gir içeri. Hadi sen de işine.
Tabii ki.
Haklıymışsın oğlum. Hakan'ın hesabına yüklü bir para girişi olmuş. Bütün dökümleri aldırdım.
Kim göndermiş?
İsim yok. Kendi yatırmış. Büyük ihtimal parayı elden aldı.
Hiç izim yok mu?
Yok oğlum. Şüphelendiğimiz kişilere baktırdım. Şirketin bütün hesap dökümlerine baktırdım. Yok. Büyükelçilikteki birkaç arkadaşa söyledim. Nerede olduğuna bakacaklar.
Baba, ben birine ulaştım.
Hı. Kime?
Hakan'ı son zamanlar bir adamla görmüşler.
Kiminle?
Nevzat'layım.
Sen ne diyorsun Mehmet?
Fotoğrafını gösterdim baba. Tanıdılar.
Mehmet Nevzat'ı çağır bana.
Baba yapma.
Mehmet!
Baba benim aklımda bir şey var. Tamam, izin ver yapayım. Kimse zarar görmeyecek, annem de dahil.